Tam yenilenebilir enerji kaynaklarını Sivas'ta yaygınlaştırması için çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdüren Sivas İl Özel İdaresi bu kapsamda Et ve Süt Kurumu'nun bulunduğu Ulaşkovalı bölgesindeki 144 dönümlük alana 999.750 kW'lık güneş enerjisi elektrik üretim tesisi kuracak.
İl Özel İdaresi'nin elektrik giderleri Yıldız Dağ Kış Sporları Turizm Merkezi ile İl Özel İdaresi'ne bağlı diğer tesislerde tüketilen enerji maliyetlerini ortadan kaldırmak için harekete geçen İl Özel İdaresi, Orta Anadolu Kalkınma Ajansı, Yenilenebilir Enerji ve Sürdürülebilir Kalkınma Mali Destek Programı kapsamında hazırladığı Güneş Enerji Sistemi Projesi'nin hibe almasıyla yapım işi ihalesine çıkarak bir yatırıma daha imza atmak için start verdi. %25 hibe almaya hak kazanan Oran Güneş Enerji Sistemi Projesi, Merkez İlçe Köyleri Hizmet Götürme Birliği Başkanı, Vali Yardımcısı Salih Ayhan Başkanlığı'nda gerçekleştirilen ihaleyle görücüye çıktı.
Bey de Yıldız Dağı'nda çalışıyor. Dalkıran Solar.
Evet.
Dalkıran Solar. Kimdi? Sizdiniz.
Çok sayıda firmanın katıldığı ihalenin ardından Güneş Enerjisi Sistemi Projesi inşaat çalışmalarına ilgili yüklenici ile sözleşme imzalamasının ardından başlanacak. 3 milyon 300 bin TL'ye kurulacak olan santralin Nisan ayında temeli atılacak. İşe başlama tarihinden itibaren ise 120 takvim gününde tamamlanacak olan proje 6 yılda kendisini amorti edecek.